Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yağız yanımda. Yağız, Yağız'cığım ne yapıyorsun?
E, hoş bulduk abi.
Yay! Hadi bakalım. Şimdi e, hangi modu oynayalım?
E, koltuk.
Hangi modu diyorum, o kol diyor. Hangi harita oyunu oynayalım? Hangi haritayı oynayalım?
E, elmas kapmacı.
Elmas kapmaca. Tamam.
Bana ver, ben oynayayım.
Tamam, Yağız oynasın. Arkadaşlar bu çoğunu Yağız oynayacağım. Çoğunu ben oynayacağım. Sırayla oynayacağız. Bir tanesini Yağız, bir tanesini ben oynayacağım.
Abi ben su içip duruyorum. Bekle de oyna. Ben, ben su.
Arkadaşlar ben oynayacağım. Yağız su içmeye gitti. Yağız gelince tekrar vereceğim, merak etmeyin. Hile yok. Selamun aleyküm. Dur, bizim elmasa ihtiyacımız var acil. Oh, elmas topladım, bir tane elmas mı oldu? Aa, no please. No. Aldım, tamam. Ah. Üç tane elmas vardı. Üçü de gitti. Al. Al Yağız.
Ben su içip geldim.
Al Yağız, dur, adamları öldür, tamam mı?
Ben aslında. Abi iki tane elmas.
Ah.
Dur işte ekrana bakayım.
Arkadaşlar Yağız oynuyor şu anda.
Selamü aleyküm.
Yağız geldi ortalıkta.
Öldü.
Ee, ee, Yağız.
Abi, abi iki tane ayı.
Evet.
Ayılar.
Ya ben oynayınca kaybediyoruz. Yağız oynayınca
Aa, beş, on, dokuz var.
on bir tane oldu. Yağız öldür. Öldür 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 öldür.
Oo, toplayın, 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 toplayın.
Vurun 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 vurun. Vurun. Yağız sen de elmas topla, tamam mı oradan?
Altın. Hem ben ne istiyorum buradan, buradan.
Vur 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 vur.
Yedi ya ama ama şey yedi.
Saldır onlara, saldır be.
İstiyorum ben buradan.
Bizim sekiz oldu. Bizim sekiz oldu. Bizim sekiz oldu. Bizim dokuz oldu.
Bırak. Piyon, piyon, piyon.
Aa, bizim sekiz oldu, sonra tekrar dokuz oldu. Hadi. Hayır.
Abi merak etme, kazanacağım.
Aa, on. on oldunuz. İnşallah kazanırsınız.
İnşallah biz de yedi alırız.
Arkadaşlar kazanacaklar sanırım. Hatta yirmi olurlarsa çok.
Hmm.
Kazandırız.
<laughs>
Helal.
Yıldız oyuncu bok olmuş. Ben de oynarım.
Şimdi ben oynayacağım.
Bile burada yok.
Ben.
Yok.
Hmm, ben savaş topunu oynayacağım.
Ay.
Arkadaşlar ben de oynayacağım. Sonra ikimiz tekrar bir kere oynayacağız. Sonra bitecek.
Ay abi. Ay şunlardan, şunlardan.
Evet.
Şunlardan.
Ben de oynayacağım. Sonra Yağız oynayacak. Sonra tekrar ben oynayacağım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi buraya gidiyoruz değil mi Yağız?
Evet. Aa!
Oo.
Burası
Goku'yo. Gok Goku'yo.
Abi sen koltuk. Dur. Kim?
Goku'yo.
Kim? Abi ben
Evet arkadaşlar şu anda kapıyı kırdık ve tekrar bir gol. Gol gol gol. Bizim maçımız hızlı bitti be. <laughs> Arkadaşlar Yağız oynayacak şu anda. Dur ben buraları bir geçeyim. <laughs> Al bakalım Yağız. Aa, Yağız'a bu gelmedi. Bu bu Yağız'ın hesabı.
benim hesabım bu. Şimdi bakın.
Oo.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bu şu videoyu bak adam kul. Tapıyor Abi bir altı kaldı. Altı canım kaldı.
Al.
Bırak.
Yağız topu alsana. Topu al.
Abi ya
Gole git gole.
ama ama abi biraz.
Aa. Ben mi oynayayım?
Evet ben
Arkadaşlar ben oynayacağım. Yağız oynayamadı. Diğer eli Yağız oynar. Tamam gol. Gol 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 gol.
yes.
Arkadaşlar Yağız oynuyor şimdi.
Selamun aleyküm beyler.
Yani bir Yağız bir ben oynayacağız dedim. Hep ben oynadım sanırım.
Bu ne?
Evet.
Gol attık gene biz.
Ben oynayayım mı?
Abi bul. Bul.
Arkadaşlar ben oynayacağım sonra bitireceğim. Bayağı kısa bir video olacak.
Abi burada yok. Bul.
Evet. Ee, yarın da bir tane Brawl Stars videosu gelecek. Eğer arkadaşlar size söz vermiyorum ama eğer unutmazsam yarın da bir tane e, Brawl Stars videosu gelecek yani.
Bul bul bul.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Evet bak şimdi.
Aa. Ne? Hayır bu. Hayır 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 hayır. Top benim, top benim, top benim. Topu bana verin. Topa lazım. Top lazım bana. Oo.
Abi öldürdüm.
Her yeri dağıttım. Selam, gel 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 gel.
Abi buradaydı buldu.
Oo. Gelme.
Abi şey merak etme abi ben şey.
Gol yedik, gol yedik, gol yedik, gol yedik, gol yedik, gol yedik. Huu. Gol yedik dedim size.
Pita.
Aa.
Buldu.
Dur, bir tek bul varsa oynarız. Uuu, bum.
Abi biraz daha buldu çek.
Bum.
Aa! Vur.
Niye gol atamadık?
Abi atarsınız.
Aa!
Kaya atarsınız.
Yes, son turda bir kötü oldu sanırım.
Abi iki.
Son turu yenemeyeceğiz.
Abi iki. Abi bunu bunu. Bu o da kurtuldu.
Aa! Gel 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 gel. Ben şuradan bir yapıştır hocam diyorum. Of.
Ya. Abi vur.
Yapıştıramıyorum.
Abi şurada abi şari.
Evet ama Yağız, bizim işte onları öldürmemiz lazım. Bu ne ya?
Bu ne?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Mantıklı mı acaba?
<laughs> Görüşürüz bu. Görüşürüz.
Oo!
Dur. Videonun sonuna geldik, tamam mı Yağız?
Aa, bu ne?
Evet. Evet. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Değişmeyi tutamayacağım.
Tamam.